Merhaba sevgili takipçilerimiz, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Turplu köyündeyiz. Köy arkadaşlar bakın 500-600 metre aşağıda kaldı. Buradan ağaçlardan dolayı gözükmüyor. Drone'da göreceksiniz köyü. Bağlar <coughs> pardon arkadaşlar. Bağlar mevkindeyiz. Burada arkadaşlar 1, 500 metre, 700 metre, 800 metre tarlalar var. Bizim yerimiz bakın burası. 1065 metrekare sevgili izleyiciler. Hafif %5, %3 arası bir meyil var. Yer komple arkadaşlar bakın böyle ekilip dikilebilir. Tabii şu an ota bırakmışlar. Satacakları için herhangi bir şey ekmemişler. Yolla arasında da arkadaşlar iki parsel var. Onu da drone'da göreceksiniz. İki tane parselin yanından, kenarından geldik. Onlarda da bakla, soğan, maydanoz ekiliydi. Yani buralar arkadaşlar böyle bağlık. Tapuda da zaten eski bağlar mevki diye geçiyor. Şöyle bir otlardan arkadaşlar sıyrılıyorum. Evet. Bakın tarlamız burası sevgili izleyiciler. 1065 metrekare müstakil tapulu satışa hazır yerimiz. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Burası arkadaşlar yatırımlık bir yer. Çünkü Turplu köyü denize 5 kilometre. Bakın arkadaşlar drone'da göreceksiniz 5 kilometre aşağısı Marmara Denizi, Denizkent, Çifte Çeşmeler bölgesi ve aynı zamanda yerimiz de arkadaşlar köye 500-600 metre uzaklıkta. Bunlar hep yere artı katıyorlar. Kuş sesleri bakın duyuyorsunuz.
Bunlar arkadaşlar bizim koyduğumuz sesler değil. Tamamen olanı paylaşıyoruz. Drone çekimi de başladı. Bakın drone da havalara, gökyüzüne doğru gitti. Bakalım arkadaşlar, bu tarlamız kimin olacak? Burayı almak için benimle iletişime geçebilirsiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.